Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle Airfryer'da tavuk göğsü yapacağız. Tavuk göğüslerim vardı, onları ufak ufak böyle dilimledim jülyen biçiminde. Şöyle biraz yağ, bir çay bardağı süt ve tuz, kırmızı biber, toz biber ve karabiber. 2-3 diş sarımsağı ben ezdim. Onu da ilave ediyoruz. Zaten bu et türü şeyler bilhassa sarımsaksız asla lezzetli olmuyor. Onu da boca ediyorum. Birlikte karıştırıyorum. Ve ben bunu streçleyip buzdolabında bir yarım saat kadar bekleteceğim. Sizler zamanınız varsa bir saate de buldurabilirsiniz. Yaklaşık bir saate yakın dolapta tuttum tavuk göğüslerini. Gayet güzel olmuşlar, çekmişler birbirine. Şimdi bunları airfryer'ıma yağlı kağıt yaptım. Onun ölçüsünde sizler böyle yapabilirsiniz. Güzel oluyor. Ben her şeyde genelde yapıyorum. Her pişirdiğim üründe kirlense bile daha az kirleniyor. Biraz elimdeki biberleri şöyle hem sunum açısından göze güzel hitap etsin diye hem de beraber pişirince çok güzel oluyor. Şimdi 190 derecede airfryer'ıma koyuyorum. Tavuk bölümünde yapıyorum arkadaşlar. Yani roast yazıyor. Tavuk bölümünde yapıyorum. 190'a aldım. 16 dakikaya ayarlayacağım. Bir 10 dakika sonra ya da 9 dakika sonra tekrar bir bakacağım. Arkasını çevireceğim. Evet arkadaşlar, sizlerle airfryer'da tavuk göğsü yaptık. 25 dakikaya yakın tuttum ben 190'da, fakat biberleri 7-8 dakika kala koyun. Çünkü fazla geliyor koyduğunuz zaman erken. Son dakikalarda da 190'ı 180'e falan indirirseniz daha güzel oluyor. Sizlere de o şekilde tavsiye ediyorum. Ve yanında ben kaşarlı mantar yaptım. Mantarımın da videosu var arkadaşlar. Ona da tıklayabilirsiniz. Bir akşam menüsü oldu. Şöyle bir kişilik. Sizlere de denemenizi tavsiye ediyorum. Daha fazla airfryer içerikleri için abone olmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle.